Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yüksel. Bugün sizlerle başlıktan da anlayacağınız üzere Türkiye'deki en büyük iki telekomünikasyon firmasından bir tanesi olan TCELL İletişim Hizmetleri AŞ'yi inceleyeceğiz ve bugün bir temel analiz çalışması yapacağız. Bakalım şu anda fiyat ne durumda, bilanço ne durumda ve yeni gelen son 3 aylık, yani 2020'nin son çeyrek bilançosu nasıl bir seyir izlemiş, biraz bunun hakkında konuşmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle satışlar bölümünden başlayacak olursak satışların 7.6 milyar TL olduğunu görebiliyoruz. Geçen seneyle bunu karşılaştırırsak 6.4 milyar TL'ymiş. Yaklaşık olarak %17'lik bir artışa tekabül ediyor. Şimdi tabii bu artışın belli sebepleri var. Genel olarak baktığımızda artan veri ve dijital servis kullanımı ve büyüyen faturalı abone bazlı kullanıcılar ile birlikte bu artışa konu olduğunu görebiliyoruz. Şimdi tabii büyük bir şirket olduğu için çok sert bir artış, yani büyük bir hızlı bir büyümeden bahsedemiyoruz. Çünkü gerçekten artık büyük bir şirket ve şimdiki amacı şirketin enflasyonun üzerinde bir büyümeyi hedeflemek olacaktır. Şimdi tabii enflasyonun da %14'lerde olduğunu, belki bazı zamanlarda %15'lere çıkabildiğini bildiğimiz için TÜİK verilerine göre bu artışın ne kadar yeterli olduğu tabii ki yatırımcının kanaatine biraz kalacak. Ben biraz daha hızlı bir büyümeyi tabii ki tercih ederim ama yine de reel bir büyümeden nispeten söz edebiliyoruz TCELL için. FAVÖK incelediğimiz zaman da bu demin bahsettiğimiz 7.6 milyarlık satışın 3.3 milyarlık bir FAVÖK'e çevrilebildiğini gördük. Yani şirket iyi bir FAVÖK'le çalışıyor diyebiliyoruz. Bunu geçen seneyle karşılaştığımız zaman 2.8'den 3.3'e çıktığını görüyoruz. Yine burada da bir artış söz konusu. Bu da yaklaşık %17'lik bir artışa tekabül ettiğini görebiliyoruz. Şimdi tabii net kâra da baktığımız zaman net kar 1.3 milyar TL olarak gelmiş. Geçen sene bu 755 milyonmuş. Hızlı bir büyümeye konu olduğunu bilebiliyoruz. Tabii bu bizi yanıltmasın. Çünkü birazdan çeyreklik gelir tablosunda da göreceğimiz üzere vergi gelirlerinin bunda etkili olduğunu göreceğiz. Yani tabii burada her zaman için biliyorsunuz ne diyorduk? Net kârda eğer sert bir büyüme söz konusu olduysa, yani satışlar ve FAVÖK'teki büyümeden daha büyük bir, daha hızlı bir büyümeye konu olduysa burada genellikle tek seferlik bir kar söz konusu olabilir. Buna mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ederim. Zaten birazdan çeyreklik gelir tablosunda da bunu inceleyeceğiz. Şimdi kaynak dağılımı bizim için neden önemli? Yani bir şirketin varlıklarının nasıl bir dağılıma sahip olduğu bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü en önemli şey şirketin borçluluk durumu, alacak durumu, verecek durumu, şirketin öz sermayesi, ödenmiş sermayesi, bunlar önemli şeylerdir. Bunları incelemek gerekir. Bunu da genel olarak bir kaynak dağılımı grafiğinde görebiliyoruz. Örneğin şu anda öz kaynakların %40 olduğunu, uzun vadeli yükümlülüklerin toplam varlıklar içinde %37 olduğunu ve kısa vadeli yükümlülüklerin de yine %22 olduğunu görebiliyoruz. Bu ikisinin toplamı 37 ile 22'nin toplamı bize kaldıraç oranını verir. Kaldıraç oranı şu anda 59 civarındaymış. Geçen çeyrek 60 civarındayken geçen sene de yine 60'mış ve 59'a düşmüş. Yani aslında genel olarak bir 58 ile 60 arasında bir dalgalanmadan söz ediyor diyebiliriz. 10 çeyrekte bakacak olursak Bakın bir dönem 67'lerdeyken şu an biraz azaltmışlar ve genellikle 58-60 seviyelerine geldiğini görüyoruz. Şimdi bu düşük mü yoksa yüksek mi? Bu önemli bir mesele. Sektörden sektöre değişebileceği gibi çoğu zaman farklı dönemlerde de bu değişebilir, değişiklik gösterebilir. Örneğin pandemi döneminde kaldıraç oranı artabilir. Çünkü şirketler bir likidite krizine girmemek için borçlanma yolunu tercih edebiliyorlar. Bu kapsamda şirketleri biraz daha tolere etme şansımız olmalı. Bir taraftan bakarsak eğer bunun kabaca kaç olduğunu değerlendirirsek %70'ten belki aşağısı bizim için ideal diyebileceğimiz seviyelerdir. Bu tabii en azından Türkiye için. Hatta ne kadar da az olursa o kadar iyi tercih edilir. Yani mümkünse %60'ın %50'nin altındaysa çok çok iyidir. Yani şirketin gerçekten borçsuz bir yapıda olduğunu bize gösterir. Zaten gelişmiş piyasalarda genellikle %50'nin altında olmasını tercih ederlerken bizler, yani gelişmekte olan diyebileceğimiz veya gelişmemiş ülkelerin şirketleri genellikle daha borçlanma yoluyla bu büyümelerini sürdürebiliyorlar. Dolayısıyla bu tip ülkelerde, yani gelişmekte olan veya gelişmemiş ülkelerde daha yüksek bir kaldıraç oranı bekleyebildiğimiz bir şey. Yani bunu görürsek genellikle şaşırmıyoruz. Cari orana baktığımızda bunun 1'in üzerinde olması gerektiğini biz hep söyleriz. Kısaca cari oranı hep söylüyorduk. Yine bir üstünden geçelim. Dönen varlıkların biliyorsunuz kısa vadeli yükümlülüklere bölünmesiyle oluşuyor. Bu da ne demek? Şirketin kısa vadeli bir ödeyeceği borç var ise bunu karşılaması için şirketin bir varlığının da bulunması gerekir. Evet, şirket çok iyi para kazanıyor olabilir. Ama şimdi biz işimizi garantiye almak amacıyla şirket bu parayı kazanmasa bile ödeyecek gücü var mı sorusunun cevabı işte genellikle biz cari oranda karşımıza çıkıyor. Birin üzerinde ise şirketin bir yıl içinde ödemesi gereken borçlardan daha fazla bir yıl içinde nakde dönüştürülmesi planlanan varlığı vardır demek. Yani şirket nispeten güvenli seviyede diyebiliyoruz. Öz sermaye karlılığı bizim için çok önemli. Hatta yatırımın en önemli oranlarından bir tanesidir öz sermaye karlılığı. Öz sermaye karlılığının yüksek olması demek şirketin yönetiminin iyi olduğu anlamına gelir. Tabii burada kaldıraç oranının düşük olmasını biz bekleriz. Şirketler bazen çok yüksek kaldıraç ile, yani çok yüksek borçlanma ile öz sermaye karlılıklarını suni olarak yüksek tutabiliyorlar. Bunu engellemek amacıyla düşük bir borçluluğa karşın yüksek ve istikrarlı bir öz sermaye karlılığı çok önemlidir. Çünkü bu da mesela bazı dönemlerde vergi geliri elde edebilir şirket, yatırım geliri elde edebilir. Buradan çok yüksek bir öz sermaye karlılığı böyle dönemlik olarak görebilirsiniz. Bizim istediğimiz durum bu değil. Bizim istediğimiz konu istikrarlı biçimde yüksek seyretmesi. Hatta burada ROIC gibi, yani Return of Investment Capital gibi oranlar var. Onlara da bakabilirsiniz. Onları başka bir video daha net konuşabiliriz. Şimdi şirketin marjlarına biraz bakacak olursak brüt kar marjı %37'lerdeymiş. Sonrasında %30'lara kadar gelmiş. Yani genellikle 30 ila 37 arasında bir dalgalanma içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Nispeten yüksek bir brüt kar marjı diyebiliyoruz. Yani %30 brüt kar marjı kötü bir marj değil. Bazı sektörler daha da düşük ile çalışabiliyor. Örneğin Indes gibi bilgisayar veya teknoloji perakende şirketlerine bakarsanız marjlar genellikle çok düşüktür. O yüzden buradaki en ufak bir oynama şirketin marjını etkiler, karlılığını etkiler. FAVÖK marjına baktığımız zaman da bakın 43, 47, 43, yine 43 ile 47 arasında bir dalgalanma izlediğini görüyorsunuz. FAVÖK marjı şu anda %43 seviyesindeymiş. Net kar marjı da şu anda %17 seviyelerinde diyebiliyoruz. Şimdi çeyreklik gelir tablosunu biraz inceleyelim. Şimdi bakın 7.6 milyarlık satış yaptığını biliyorduk.
5,5 maliyet oluşmuş. Bunu düştüğümüz zaman 2.1 milyarlık bir ticari faaliyetlerden brüt kar gelmiş. 217 milyon faiz, ücret, prim, komisyon gelirlerinden gelmiş. 55 milyon da yine benzer kalemden düştüğünü görüyorsunuz. Finans sektörünün brüt kar marjı da 161 milyonmuş. Totalde brüt kar 2.3 milyarlık bir brüt kar oluşmuş. 210 milyon genel yönetim gideri, 400 milyon pazarlama, satış ve dağıtım gideri çıkmış. Sonrasında da bakın diğer faaliyet geliri ve diğer faaliyet gideri, yani şirketin operasyonel olmayan, yani daha doğrusu esas faaliyeti dışındaki gelir ve giderlerini bize gösteriyor. Buradan iki taraftan da gider gitmiş olduğunu görüyorsunuz. Şirket burada oldukça yüksek bir aslında gelir kaybına uğramış diyebiliyoruz. 400 buradan, 1.7 buradan, yani 177 buradan 577 milyonluk bir gider yazılmış. Faaliyet karı 1.1 milyar olarak bulunmuş. Yatırım faaliyetlerinden de totalde 30 gitmiş, 4 gelmiş, yani 26 milyonluk bir çıkış olmuş. Yine öz kaynak yöntemiyle değerlenenlerden 5 milyonda çıkış olmuş. Finansman gelir öncesi faaliyet karı 1 milyar TL olarak karşımıza çıkmış. Şimdi burada finansal gelir ve giderlere bakıyoruz. 486 bir finansal gelir elde edilmiş ama tam tersi bir işlem olmuş burada. Finansal gelir burada negatif olarak, gider de pozitif olarak gelmiş. Aslında burada bizim için değişen pek bir şey yok. Totalde baktığımız zaman 140 milyonluk bir çıkış olduğunu görüyorsunuz. Belki bu ters de yazılmış olabilir. Belki de bunu faaliyet raporundan incelemek gerekiyor. Ama bizim için çok fazla etki eden bir durum yok. Burada bizim 140 milyonluk bir gider olduğunu bilmemiz aslında yeterlidir. Birazdan zaten kaldıraç oranının detaylarına baktığımız zaman finansal borç oranını da inceleyeceğiz. Acaba şirket çok fazla finansal borcundan ötürü mü gider yazıyor yoksa dolardan ötürü mü gibi durumları inceleriz. 854 milyonluk bir vergi öncesi kar bulunmuş. Sonrasında bakın 447 milyonluk bir vergi geliri elde edilmiş. Yani ertelenmiş vergi geliri. Buradan 583 milyonluk bir ertelenmiş vergi geliri olmuş. Yani gelir idaresinden bir para almışlar. 136 milyon da vergi ödemişler. Totalde 447 milyonluk bir ekstra gelir olmuş. Bu her zaman gelmeyebilir. Hatta tek seferlik bile diyebiliriz. Çünkü bakın geçen çeyreklerde hep eksiyken bir seferle mahsus olarak pozitif gelmiş. Sürdürülen faaliyet dönem karı 1.3 olarak bulunmuş ama biliyorsunuz bunun içinde ertelenmiş vergi geliri var. Sonuçta da ana ortaklık payı 1.3 milyarlık bir net kar. Şimdi burada tabii ki bunu düşmemiz gerekiyor. Bunu düşerek hesaplayacağız. Zira düşmezsek bir sonraki çeyrek gelmediği zaman aa neden gelmedi sorusuyla karşı karşıya kalabiliriz. Yani neden beklediğimiz gibi olmadı diye sorusu olabilir. Çünkü burada önemli olan işte bunları tespit etmek. Yani bir şirketin net karına bakıp evet yükselmiş deyip yatırım yapmak çok doğru bir davranış değildir. Nakit akımlarına biraz bakalım. Şimdi nakit akımını açar açmaz ben genellikle işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına bakarım ve bunu dönem karıyla karşılaştırırım. Eğer dönem karından fazlaysa genellikle evet şirket kaliteli bir dönem karı üretmiş diyebiliriz. Bakın 14 milyarlık bir işletme faaliyetlerinden nakit akışı, yani 3 katından daha fazla edinilen dönem karının 3 katından daha fazla faaliyetten bir nakit akışı üretilmiş. Bu bizim istediğimiz bir şey. Bu serbest nakit akışını yükseltir. Bir de yatırım kısmına bakalım. 7.7 milyarlık yatırım yapılmış. Aşağı yukarı 5 milyardan bu seviyeye gelmiş. Şimdi 2 milyarlık bir yatırım yapıldığını görüyorsunuz. Burada maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı yapılmış. Bu çok iyi bir şey. Finansman faaliyetine baktığımız zaman da 4.2 milyarlık bir çıkış olmuş totalde, yani 2020 yılının tüm hepsini düşündüğümüz zaman. Bunda detayını indiğimiz zaman da 23 milyarlık bir borçlanmaya gidilmiş. 26'da borç ödemesi yapılmış. Yani totalde İşte 3,5-4'lük bir çıkış olduğunu görebiliyorsunuz. Diğer kalemleri işin içine katmazsak. 838 milyonda temettü ödenmiş ve genel olarak baktığımız zaman geçen seneyle karşılaştığımız zaman 11 milyar 10 milyardan 11'e gelmiş olduğunu görüyorsunuz. Geçen çeyrekte 13'ten 11'e gelmiş. Azalmış olduğunu görüyorsunuz. Burada büyük oranda yatırıma harcanan para ve finansmana ödenen para olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla nötr diyebiliyoruz ama şu benim çok hoşuma gitti. İşletme faaliyetlerinin nakit akışının çok yüksek olması gerçekten iyi bir durum. Sürdürülebilir bir yükseklik ise eğer, yani bu işletme faaliyetlerinden nakit akışı sürdürülebilir olarak iyi olacaksa bu gerçekten çok olumlu bir şeydir. Şirketin bir cash flow monster dediğimiz, yani inanılmaz bir nakit üreten bir şirket olduğunu görürüz. O zaman tabii ki iyi bir şeydir. Şirketin kaldıraç oranına biraz bakalım. Şimdi kaldıraç oranının bakın %59 olduğunu biliyorduk. Yani 167 seviyelerinden düşmüş. Finansal borç oranı da şu anda %41. Bu yüksek bir oran arkadaşlar. Ben her zaman da söylüyorum, %30'un üzeri artık sıkıntı yaratmaya başlar. Ama %50'lerden buraya kadar düştüğünü biliyoruz. Bu düşüşün devam edebileceği yönünde bir izlenimi açıkçası bende uyandırdı. Yani bu iyi olabilir. Karlılık oranlarına biraz bakalım. Şimdi aktif karlılık %8'miş. Gayet iyi. Öz sermaye karlılığı da zaten biliyorsunuz %21. Yani bu enflasyonun üzerinde olması ve uzun vadeli tahvillerin üzerinde olması iyidir. Genellikle uzun vadeli tahvil faizlerinin üzerinde bir öz sermaye karlılığı ile şirket istikrarlı çalışıyorsa bizim burada şunu anlarız ki şirket gerçekten bir artık değer üretiyor. Yani enflasyon üzerinde bir değer ürettiği anlamını taşıyabilir. Tabii burada çok pahalı almamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Marjlar zaten aşağı yukarı ortalamalarında. Hatta brüt kar marjının biraz da düşmüş olduğunu görüyorsunuz. 36'lardan 30'lara kadar düşmüş. Yani şunu diyebilirim. Marjlar konusu önemli bir konudur. Burada dikkat etmeniz gereken şey ortalamalarından çok fazla uzaklaşmamış olmasına dikkat etmektir. Onun dışında çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden iyi bir marj diyebiliyoruz. Yani şirket karlılık anlamında fena değil. Şimdi FAVÖK'ün bakın yıllıklandırılmış gelişimine baktığımız zaman istikrarlı bir yapı. Yani bu şirketin çok iyi yönetildiği anlamına genellikle gelir. Çok fazla dalgalı olması şirketin yönetimsel açıdan biraz sıkıntısı olduğunu bize gösterebilir. Eğer FAVÖK bakın satışlarda net faaliyet karı da çok düz. Satışlar da istikrarlı ilerliyor. Ama bakın net karın dalgalandığını görüyorsunuz. Son 3 çeyrektir belki istikrarlı ama ondan önce dalgalanmış. Bunun sebebi muhtemelen faizlerle alakalıdır ve finansman gideri ile alakalıdır. Borcu az olan şirketlerde bu daha istikrarlı olur. O yüzden borcu az olan şirketlere yönelmenizi ben şahsen tavsiye ederim. Şimdi değerleme kısmına tabii biraz bakacak olursak, değerlemeden önce biraz net borç FAVÖK oranını konuşalım. Bakın şirketin şu anda 21 milyarlık bir finansal borcu var. Buradan nakitleri düştüğümüz zaman, yani şirketin şu an istese bütün finansal borçları kapatması için elinde olan nakitleri düştüğümüz zaman 9.7 milyarlık bir net borç kalıyor. Bunu da FAVÖK'üyle, ürettiği FAVÖK'le ödeyebileceği için gelecekte de buna benzer bir FAVÖK üretimi yapacağı varsayımıyla biz net borç FAVÖK oranına bakarız. Burada 0,77, yani bir yıldan kısa süre içerisinde bunu ödeyebilecek gücü var. Yani şirket aslında borçluluk anlamında pek bir sıkıntısı yok. Ama yine de bu şirkete biraz faiz yükü bindirir. O yüzden bunları azaltması, en azından bu net borcu azaltması her zaman istediğimiz bir şeydir. Şimdi çarpanlar kısmına biraz, yani değerleme kısmına biraz bakalım. FK 8.23'müş. Şimdi burada tabii önemli olan bakın PEG rasyosu dediğimiz bir oran var. Bu sizi yanıltmasın. Yani bu bazen çok düşük çıkabilir. Burada hayatınızın fırsatını yakalamış gibi düşünmeyin. Çünkü bazen net kar dediğim gibi burada vergi gelirinden dolayı çok hızlı büyümüş gibi gözükür.
Sanki biz bunun sürdürülebilir olacağını varsaydığımız için genelde yatırım yapar ve yanılırız ama genellikle büyüme hızını satışlar veya FAVÖK'ten ölçmeye çalışın. Mesela satışların büyüme hızı şu anda %17, %18. Buradan enflasyon düştüğümüz zaman yaklaşık işte 12'de 13'te enflasyon desek 17'den 13'e düştüğümüz zaman 4 oluyor. Yani aslında şirketin reel büyüme hızı %4, %5 civarında. Şimdi FK 8. Şimdi burada tabii şu ortaya çıkıyor. Şirketin bana kalırsa biraz daha hızlı büyümesi benim için tercih edilesidir. Yani şu anda %17'ye bu satışların %25, %26 civarında büyümesi PEG rasyosunu aşağı yukarı 1'lere ve 1'in biraz daha altına getirir ve şirket büyümeye devam ettiği müddetçe de hisse fiyatı mutlaka bunu takip etmesi beklenir. O yüzden şimdi benim açımdan eğer düşünürsek çok stabil bir büyümeye sahip olduğu için, artık büyümesi de biraz yavaşladığı için fiyatlama konusunda tabii çok fazla kendisini gösteremiyor. Aynı durum Türk Telekom'da da var ama bu durumun belki de gelecek dönemde hızlanacağını düşünüyorsanız tabii ki sizin beklentiniz daha farklı bir yöndedir. FD FAVÖK'ün çok düşük olmasının sebebi şirketin çok yüksek büyük ihtimalle amortisman yazmasından kaynaklanıyor. Bakın 5.9 yani 6 milyarlık bir amortisman üretiyor. Bunu düştüğümüz zaman zaten bu FD FAVÖK 8'lere falan çıkacaktır. Yani aslında buradaki çok düşüklük sizi yanıltmasın. Bu büyük oranda amortismandan kaynaklanıyor. Çünkü biliyorsunuz FAVÖK'ün içinde amortisman var. PDD'de 1.68, net borç FAVÖK'ü zaten konuştuk. Şimdi bana kalırsa şirket aşırı bir ucuzluk var mı? Bence yok. Ama çok bir pahalılık da yok. Yani şirketin ben genel itibariyle bir değerinde fiyatlandığı konusunda bir görüşüm var. Bu demek değil ki şirket yükselmeyecek veya bu demek değil ki şirket düşmeyecek. Çünkü bu konuda gerçekten mağduriyet yaşıyoruz. Yani bazı arkadaşlar değerinde dediğim zaman işte yükseldi değerinde demiştin gibi yazabiliyorlar. Bu kesinlikle şirket yükselmeyecek demek değil. Biz teknik analist falan değiliz. Yani biz şirketin, daha doğrusu hissenin nereye gideceği yönünde bir spekülasyonda bulunmayız. Biz şirketi iyi bir yerden, yani iyi bir fiyattan satın almaya çalışırız ve tamamen buna odak. Yani şirketin çıkması düşmesi çok fazla önemli değildir. Nitekim birçok videoda da söylemişimdir. Ben gün içinde borsaya çok fazla bakmam. Yani ben şirketlere yatırım yaparım ve uzun vadeli olarak bunları genellikle beklerim ve 3 ayda bir de kontrol ederim. Onun dışında çok aşırı bir fiyatlanma olmadığı sürece şirketlere çok fazla dokunmuyorum. Şimdi tabii burada aracı kurumların değerlendirmelerine biraz baktığımız zaman biraz gelecek vaat ettiğini de tabii gördüklerini biz burada görüyoruz. Mesela Ziraat Yatırım hedef fiyat olarak 24 vermiş. Halk Yatırım'da yine 24 lira 40 kuruş civarı bir hedef fiyat vermiş olduğunu görüyorsunuz. Nitekim bu tabii son düşüşlerle de birlikte %50'nin belki üzerinde bir prime tekabül ettiği söylenebilir. Yani burada tabii ki büyüme hedefinize göre, yani şirketin uzun vadede ne kadar büyüyeceğini tahmin ettiğiniz rakama göre şirketin değerlemesi değişecektir. Yani siz burada şirketin önümüzdeki dönemde %30'un üzerinde büyüyeceğini tahmin ediyorsanız belki bu seviyeler çok ucuzdur. Ama bundan sonra büyümeyeceğini düşünüyorsanız çok pahalı diyebiliriz. Yani bu tamamen sizin kendi görüşünüze ve araştırmanızın sonucuna göre değişen bir konu. Bu noktada bir şirket objektif olarak ucuz veya pahalı değildir. Çok subjektif bir konudur ve analistin düşüncelerine göre, onun beklentilerine göre değişiklik gösterebilir. Tabii burada da Ziraat Yatırım'ın ve Halk Yatırım'ın bünyesinde çalışan personelin düşüncesine göre oluşturulan hedef fiyatlar bunlar. Siz farklı bir senaryo çizebilirsiniz. Tabii benim buradaki görüşüm, yani benim şahsi görüşümü soracak olursanız eğer, ben Turkcell'in belki bu hızda, belki biraz daha fazla bir büyüme, yani %20'lik yıllık TL cinsinden bir büyümeye tekabül edeceğini. Tabii bundan enflasyon düştüğümüz zaman da işte %10'da enflasyon belki primi düşersek %10'luk bir reel büyümeden söz edebiliriz. FK 8, işte burada temel olarak baktığımız zaman işte %10'luk bir reel büyüme gibi düşünürsek 8 FK'da düşündüğümüzde işte %20'lik bir belki orta vadeli potansiyel olduğunu varsayabiliriz. Tabii bu yine beklentiye göre değişecektir. Demin de dediğim gibi %50 bir büyüme bekliyorsanız o zaman tabii ki çok ucuz ama %5 belki reel büyüme bekliyorsanız o zaman belki değerindedir diyebilirsiniz. Tamamen sizin analizinize göre bu değişecektir. Benim TCELL analizim genel itibariyle bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Ve de videonun sağ alt köşesinde bulunan katıl butonunu da inceleyebilirsiniz. Yine orada da farklı hisselerin incelemeleri, eğitim videoları gibi içerikler üretiyoruz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bol kazançlar dilerim.